Son zamanlarda sokaklarda, restoranlarda bol bol sakız dayılar, zencefil görünümlü bal teyzelerle zehir içmiş yeniden kuşağın sık sık tartışmalarına tanık olduk. Ben meseleyi uzaktan izleyen biri olarak tek problemin ekonomi ya da siyaset olmadığını iliklerime kadar hissedebiliyorum. Öncelikle ilk çağda avcılık ve toplayıcılıkla geçinmiş A kuşağından bahsetmek isterim. Bunlar için standart bir ekmek olan iki yüz gram düz hamur beş eurodur. Uçağa binmek, aya gitmekle eşdeğerdir. Sefer taslarını yanlarına alarak doldurdukları şehir meydanlarında akşamlara kadar lak lak yaparlar. Patatesle sulu boya yapımının mucidi bu kuşaktır. Her şey yolundayken su faturası, elektrik faturası telefonla ödenemezken kuyruğa girmiş full inkar nesilden bahsediyorum. Evet dayıcım, evet teyzeciğim, cep telefonundan faturayı ödeyebilirsin. Tek tuşla. Havaalanlarında uçağa binmek için kuyruğa giren insanlara ya gördünüz mü koyun sürüsü, bakın bakın ne hale geldiniz diyen de yalan olmasın aynı kuşaktır. Çocukken taşları birbirine vurarak eğlenen bu nesil için cep telefonu tabii ki de bir lükstür. En fazla on çeşit yemek bilen, dijital deyince kafasında sadece hesap makinesi canlanan, cinsiyet eşitsizliğini komünizm zanneden bu nesil sıkı durun hala aramızda. Şimdi gelelim alfabenin sonlarında kendine zorla yer edinebilmiş, Metaverse'ten arazi bakarak zengin olmaya çalışan boynu bükük nesle. Bunlar da ki ben de o son harflerden birinin içinde yer alıyorum. Kendi içinde temel olarak iki farklı fraksiyona ayrılır. Alüminyum nesli, milenyum nesli. Milenyum nesli okuduğunu daha başlığından anlayan, son derece saygılı ve zeki, ne istediğini tam olarak bilen, özgür ruhlu, kendini aşmış ama bu toplumda şaşmış arkadaşlardır. Aliminyum nesli ise daha anne karnında tabletim nerede diye annesinin karnını tekmeleyen, yağ satarım bal satarım yerine internetten ne satarım diye bakan, aşık olmakla yiyişmeyi birbirinden ayırmakta zorlanan, A kuşağı ile birlikte yaşamaktan olsa gerek matematik problemlerine konu olmuş yanlış sorulardan bahsediyor. Bu vatandaşlar endemik ortamları olan sosyal medyada beğeni ile karınlarını doyururlar. Çayı beğenmezler. White chocolate mocha olmadan fotosentez yapamazlar. Toparlayacak olursam pandemide bu amcalar, bu teyzeler çok sıkıntılı zamanlar yaşadı arkadaşlar. Sen evinde tablet, bilgisayar gül gibi takılırken bu insanlar evin penceresinden şehir meydanlarını izlediler. Esasında onların çocukluğunda doğal olan şey şimdi insanların erişebilmek için bir ton para harcadığı lüks şeyler. Örneğin doğa içerisinde bir köye yerleşmek her çileli İstanbul'un hayali. Haksız mıyım? A nesli hadi gel köyümüze geri dönelim dinler. Alüminyum nesli Gucci, Prada, Hayat Parada şarkılarını ezbere bilir. Milenyum nesli lan biz nasıl bir dünyada yaşıyoruz acaba diye anlamaya çalışırken çürüyüp giderse bunların kavgaya tutuşması çok normal. Allah'tan yakın zamanda alfabede harf kalmayacak da bu tartışmalar da böylece bitmiş olacak.